Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Fen Bilimleri Kitabı sayfa 23, 24, 25, 26, 27 TUNA Yayınları 3. Sınıf Fen Bilimleri Kitabı Dünya'nın Yapısında Neler Var Metni Etkinlik Cevapları sayfa 23, 24, 25, 26, 27. 3. Sınıf Fen Bilimleri Kitabı Dünya'nın Yapısında Neler Var Metni Etkinlik Cevapları 3. Sınıf Fen Bilimleri Kitabı sayfa 23, 24, 25, 26, 27. Soru: Yukarıdaki görseli inceleyelim. Görsele bakarak dünyanın yapısında neler olduğunu söyleyebilirsiniz. Cevap: Yukarıdaki görsele baktığımız zaman dünyanın yapısında su olduğunu görmekteyiz. Çocukların üzerinde durduğu kara parçası var. Soru: Peki havayı görebilir miyiz? Neden? Cevap: Hayır, havayı göremiyoruz ama havanın varlığını hissedebiliyoruz. Mesela rüzgar olduğu zaman veya koku aldığımız zaman bunların hava olduğunu anlayabiliriz. 3. Sınıf Fen Bilimleri TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa 25 cevapları. Deneyelim, öğrenelim, dünya üzerindeki karalar, sular. Amaç: Dünya üzerindeki karalar ve suların kapladığı yerleri karşılaştırmak. Gerekli malzemeler: model küre, mavi ve yeşil renkli kalemler. İzlenen yol. 1. Sınıfa model küreyi getirelim. 2. Model küreyi dikkatlice inceleyelim. Model küre üzerinde karaların ve suların gösterdiği yerleri belirleyelim. 3. Kitabımızın 102 sayfasındaki ek 1'de 72 eşit parçaya bölünmüş bir dünya haritası verilmiştir. Bu harita üzerinde karaların olduğu yerleri yeşile, suların olduğu yerleri maviye boyayalım. Dünya modeli üzerinde buzulların kapladığı yerler su katmanı olduğu için bu yerleri maviye boyayalım. Mavi ve yeşile boyadığımız parçaları sayıp defterimize yazalım. Bir parçada yeşil ve mavi renkler bir arada ise az yer kaplayan rengi çok yer kaplayan renge dahil edelim. Etkinlik sonunda ellerimizi yıkayalım. Dördüncü, haritada maviye boyalı parça sayısı mı yoksa yeşile boya parça sayısı mı daha fazladır, neden? Haritada maviye boyadığımız parça sayısı daha fazladır. Soru: Dünya yüzeyinde sular mı, karalar mı daha çok yer kaplar? Cevap: Dünya üzerinde daha çok sular yer kaplar. Uzaya bakıldığı zaman dünya çoğunlukta mavi gözükür. 3. Sınıf Fen Bilimleri TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa 26 cevapları. Deneyelim, öğrenelim, her yerde hava var. Amaç havanın varlığını gözlemlemek.
Gerekli malzemeler: yelpaze, buzdolabı poşeti, cam kavanoz, kuru toprak, su, iplik. İzlenen yol: 1. Üçer kişilik gruplar oluşturalım. 2. Yelpazeyi yüzümüze doğru sallayalım. Görsel 1. Hissettiklerimizi nedenleriyle arkadaşlarımızla tartışalım. 3. Buzdolabı poşeti ağzı açık bir şekilde sallayalım. Daha sonra poşetin ağzını iplikle bağlayalım. İçinde ne olduğunu arkadaşlarımızla tartışalım. 4. Cam kavanozu yarısına kadar kuru toprakla dolduralım. Bu işlem sırasında kavanozu kullanırken dikkatli olalım. Görsel 2'deki kavanozun üzerine su ekleyelim. Yarısına kadar kuru toprakla doldurup üzerine su eklediğimiz kavanozu gözlemleyelim. Etkinlik sonunda ellerimizi yıkayalım. Soru: Yelpaze yüzümüze doğru sallandığında hissettiklerimizin nedeni nedir? Cevap: Yelpaze yüzümüze doğru sallandığında hissettiğimiz bir kuvvet uyguladığımız için havanın bize doğru gelmesidir. Yani rüzgar oluşturuyoruz. Soru: Ağzı iplikle bağladığımız buzdolabı poşeti içinde hava var mıdır? Neden? Cevap: Ağzını iplikle bağladığımız buzdolabı poşetinin içinde hava vardır. Çünkü poşeti sallarken içine hava girmesini sağladık. Kapattığımız zaman da hava dışarı çıkmadan o poşeti içine hapsettik. Soru: Kavanozdaki kuru toprağın üzerine su eklediğinizde neleri gözlemledik? Gözlemlerimizi yorumlayalım. Cevap: Kavanozdaki kuru toprağın üzerine biraz su eklediğimiz zaman toprağın suyu emdiğini gördük. Bu nedenle kavanozu tam doldurmamıza rağmen kavanozdaki madde azalmış gözüküyor. Soru: Dünyada hava nerelerde bulunur? Cevap: Dünyada hava atmosferin içinde bulunur. 3. Sınıf Fen Bilimleri TUNA Yayınları Ders Kitabı Sayfa 27 cevapları. İnceleyelim, yorumlayalım. Soru: Yukarıdaki görseli inceleyerken toprakta ve suda bulunan havanın buralarda yaşayan canlılar için önemini tartışalım. Toprağın, suyun ve havanın kirletilmesi durumunda canlıların hayatı nasıl etkilenir? Bu varlıkların yerinde olsaydık neler hissederdik? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Tüm canlılar ve solunum yaptıkları için havaya ihtiyaç duyarlar. Toprağın, suyun ve havanın kirletilmesi durumunda bu canlılar evlerini kaybedeceklerdir. Aynı zamanda onların ihtiyacı olan solunum yolu gerçekleşmeyecektir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.